Evet, şu an Antalya'da havaalanının yan tarafında Düden Şelalesi'ne geldik. Şöyle yakınlaştıralım. Evet. Uçaklar iniyor. Evet, Düden Nehri buradan geliyor böyle. Birazdan yukarıda kafelerde yemek yiyeceğiz ama gezilecek, görülecek yerlerden, mükemmel yerlerden bir tanesi Antalya'da. İnsanlar fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Biz de tabii fotoğraf ve video çekeceğiz burada. Evet. Tekne gezintileri, tekne turları yapıyor insanlar. Şunu bir yaklaştıralım bakalım kimmiş bu? Evet, aşağıda insanlar teknede görüyorsunuz. Wow, çok güzel bir manzara bizi karşılıyor burada. Şu suyun vermiş olduğu negatif iyonlar. Evet. Burada denize girmek var yani gerçekten. Deniz burada çok güzel. Evet, şu an gökkuşağı çıkmış durumda burada. Falezlerden aşağıya bakıyoruz. İnsanlar suyu seyrediyorlar. Gerçekten insana bir dinginlik veriyor buradaki su. Şimdi şu engellerden biraz karşıya geçelim. Daha yakından çekmeye çalışalım. Evet, şöyle yaklaşıyoruz. Gerçekten mükemmel bir görüntü. Evet, çok harika. Wow. Tekneler buraya geliyorlar. Koyda. Karşı taraftan tabii buranın görüntüsü daha güzel olur. Şöyle.
Bu müthiş berrak canlı su buradan denize katılıyor. Evet, başka açılardan da şimdi çekmeye çalışalım burayı. Burada restoranlar var, yukarıda kafeler var. Sevgi! Şimdi farklı açılardan da çekmeye çalışacağız. Evet, burada çiçeklerin arasından ilerleyip daha geniş bir açıdan görebilme şansına birazdan sahip olacağız. Evet, bir de şu açıdan bakalım. Evet. Evet. Biraz daha açık bir açıdan baktık. Burada güneş panelleri koymuşlar, minik aydınlatmalar. Gece tabii çok daha güzel bunlar gözüküyordur. Onu da ayrıca çekeriz. Şimdi yeni başka çekimler ya da yeni başka açılar oluşturalım. Evet, insanlar bu görüntü için buraya geliyorlar. Dağlardan gelen canlı suyun denizle birleştiği bu hareket anında çok ciddi bir negatif iyon açığa çıkıyor. Bu açığa çıkan negatif iyon havayı temizliyor, havayı negatif iyon yapıyor. Ve insanlar buradaki havayı teneffüs ettiğinde veya bu suya dokunabildiğinde gerçekten çok ciddi dinleniyorlar. Çok ciddi stres atıyor ve vücutlarındaki enerjiyi nötrlüyorlar. Evet, burada tropikal meyveler satıyorlar. Bunlar hakkında biraz bilgi verelim. Kolay gelsin. Kayıttayım şu anda. Ee, hoş gördük. Ne kadar ücreti?
Bir tane Hindistan cevizi yüz. Bunların fiyatlarını söyleyebilir misiniz? Tabaklar da yüz lira. Bu da yüz lira. Bunlar da yüz lira, doğru mu?
Ee, yüz lira, muzun bir tanesi on lira.
Ha, bir tane muz on lira. Peki. Burada satış yapıyorlar. Ne alırsan yüz lira gibi olmuş burası biraz. Değil mi? Tamam, teşekkür ederiz. Evet, şimdi değişik bir açıdan daha burada bir çekim yapmayı deneyelim. Evet, burada da bir açıdan çekim. Evet, bu şekilde. Şöyle. Düden Şelalesi için böyle bir çekim yaptık. Biraz amatör bir çekim oldu. Evet, manzara çok güzel. Buradan uçaklar geçiyor. Kıbrıs'a doğru havalanan uçaklar buradan havaalanından kalkıp buradan geçiyorlar. Bir açımız daha var. Oradan da çekim yapalım. Burada yine bir şeyler satıyorlar. Evet, buranın simidi var. Çok güzel. Fakat simidin yanında çay yoktu geçen geldiğimizde burada. Bakalım şimdi var mı gerçekten çay? Şunu bir soralım. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin zaten burası. Simitler çok güzel duruyor. Merhaba, kolay gelsin. E, simit siz satıyorsunuz galiba. Çayınız var mı yanında? Simit, çay yok. İçecek bunlar var, öyle mi? Tamam, peki. Evet, buradan yeni bir açı. Oo, buradaki açı gerçekten güzelmiş. Şöyle biraz yaklaşalım buradan. Evet, şu açı gerçekten insana çok dinlendirici bir görüntü oluşturuyor şöyle. Komplesini alabilirsek bu şekilde. Evet, şöyle biraz uzatalım. Evet, aynen. Çok mükemmel bir görüntü oldu bu. Evet, insanlar da zaten herkes burada video çekiyor. Bu görüntü çok cezbedici bir şey oluşturuyor. Hareket oluşturuyor. Evet, şöyle biraz daha detaylı bir görüntü almaya çalışalım. Aa, çok iyi. Şöyle. Evet, nehir yukarılardan geliyor böyle. Burada denize gidiyor. Şu an hava sıcaklığı otuz beş derece seviyelerinde fakat ortalaması böyle Antalya'nın. Fakat burada çok daha düşük sanıyorum, yirmi dokuz yirmi sekiz falan yani. Serin rüzgar esiyor şu anda.
Evet, ışık kırılmalarından oluşan şurada gökkuşağını görebiliyoruz. Böyle Düden Şelalesi hakkında neyi araştırmam gerektiğini işin açıkçası bilmiyorum. Görüntü çok güzel. Sağlık açısından çok ciddi istifadesi var. Sağlıklı. Ama ee, buranın hakkında nasıl bir video çekilir onu da çok işin açıkçası bilmiyorum. İnsanlar geliyorlar buraya. Böyle görüyorsunuz. Buradan görüntü alıyorlar, video çekiyorlar, manzarayı izliyorlar. Oturuyorlar burada, simit satın alıyorlar falan. Böyle yani. Kanalıma abone olmayı, beğeni ya da yorum yapmayı unutmayın lütfen.